Rüyada körük görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Körük görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada körük görmek. Körük çabuk kızan ve gücenen kimseye, sık gebe kalan ve düşük yapan kadına, işkenceciye, hamile kadının erkek çocuk doğurmasına, rızık ve geçimin yolunda gitmesine, görüş ve fikirleri olgunlaştırıp geliştirmeye yahut bakana, körüğe sahip olmak ehli. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.